E, fotoğraf kitabıyla bugün e, Uğur Çobanoğlu ile beraberiz. Kendisi e, geçtiğimiz ay fotoğraf kitabını çıkarttı ve bir beş yıllık çalışmasının özetini bugün e, bizimle burada bize anlatacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz hocam. E, PROFITOPOLIS nereden çıkıyor, nasıl başladı ve e, sizi buna iten fikir neydi?
PROFITOPOLIS ismi biraz önce bahsettiğin gibi Latince bir tanımdan geliyor. Profit bir kar kazanç kenti. Polis de kent demek. Arada bir bağlaç var. Kar ve kazanç kenti. Ee, yetmiş altı doğumluyum. Neredeyse belli yaşına gireceğiz seninle beraber hemen hemen. Ee, ilkokulu İzmit'te okuduktan sonra tabii nasıl okuduk biliyorsun. Siyah önlükler, beyaz yakalar, her gelir kesiminden değişik arkadaşlarımız var.
Evet.
Apartman görevlisi e, çocuğu var, efendim mesela fabrikatör çocuğu var, doktor çocuğu var. Oralarda e, işte komşuculuk, mahallecilikte sokaklarda oynadık, işte ağacımız var, arkada düştük, yaralandık, dizimizi parçaladık falan filan derken e, tabii o dönemler biliyorsun Kocaeli çok önemli bir şehir. İstanbul'un uzantısı, sanayi uzantısı, Gebze, e, İstanbul ve İzmit düzleminde giden bir E beş etrafında yapılanan bir sanayi gelişmesi var. Ee, babam da orada yüksek kimya mühendisliği yaptıktan sonra e, İstanbul'a göç ediyoruz seksen yedi senesinde e, ve Ataköy dokuzuncu kısma geliyoruz. Ataköy dokuzuncu kısmın tam o dönemlerde de biliyorsun neoliberalizm dönemi, işte dünyada bir furya var, e, inşaat e, vesaire yapılanmaları başlıyor. E ben de bir bakıyorum Ataköy dokuzda her gün bir kat çıkıyor, hazır beton, tak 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 falan. Ya böyle bir hayatımdan kopmadı bu dikey yapılaşmalar. Ee, Bilkent'e gittim. Yüksek lisans programını orada yaparken de biliyorsun Ankara'da çok hızlı gelişti. Çeperlere doğru çok hızlı bir büyüme gerçekleşti. İzmir keza öyle biliyorsun. Mavişehir tarafı. Ee, tabii sonra böyle çok hızlı anlatıyorum ama pandemi döneminde eve kapandıktan sonra işte sorunun cevabına geliyorum. Bir tekrar böyle bir eski kitapta yeniden okumalar başladı. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir kitabı biliyorsun, İstanbul, İzmir, Konya, Bursa e, gibi şehirleri tekrar bir ziyaretinden sonraki yaptığı e, tecrübeleri, yaşadığı tecrübeleri e, dile getirmiş kitapta. Ya Böyle bir acaba ben de böyle bir projeye girsem mi, bir etrafı fotoğraflamaya başlasam mı vesaire gibi. Ve e, evlendikten itibaren Beylikdüzü'nde yaşamaya başladım. Orada da birkaç seneyi geçirdikten sonra biliyorsun son on iki on üç senedir Ispartakule tarafındayım. İşte çok iyi bildiğim bir coğrafya özellikle. Ee, ve işte böyle bu kar kazanç kenti dediğimiz çok hızlı yapılaşma, dikey yapılaşmaları fotoğraflamaya karar verdim. Ee, biliyorsun belgesel fotoğrafın izlencelerinden bir tanesidir. Ee, yani sen hemen ben bir gün çıkayım çekeyim falan mümkün değil. Ee, dolaştıkça, çektikçe havuza attım ve biriken fotoğrafları.
Hazırlık aşamanız ne kadar sürdü? Yani bu e, fotoğraf çekmeye gelinceye kadar süreç nasıl geçti?
Çok güzel, çok güzel bir soru.
Ne kadar sürdü bu da?
Tabii hemen ilk makineyi alamıyorsun. Yani biliyorsun günümüzde bile sen de öyle e, yakınımızda veya öğrencilerimizi gezdirirken bir tepki var sokakta. Nereden geldin, kimi çekiyorsun, gazeteci misin vesaire. Böyle bir önce bir gözlem ve not alma ve haritalandırma. Yaklaşık bu iki üç sene sürdü sevgili Ahmetciğim. Yani son iki senedir yoğun bir şekilde fotoğraf çektiğimi söyleyebilirim.
Yani fotoğraf çekmeye başlamadan aslında herhalde çıkıp sokak sokak dolaşıp nerede ne çekeceğinizi herhalde hayal edip ondan sonra makineyle birlikte gidip uygun zamanı mı gözetlediniz?
Evet. Evet, ya dediğim, demin dediğim gibi çok iyi bildiğim bir coğrafya. Sevgili eşimin çalıştığı bölgeler var. Ee, bizim arkadaş grubuyla buluştuğumuz yerler var. Ee, hem Asya hem e, Avrupa yakasında. Ee, tabii ki şimdi bu, ya bu projenin zaten içeriği bu. Her gün başka bir şey görmeye başlıyoruz. Ee, dolayısıyla tabii olması gereken hava koşulunu da bekledim. Hava durumlarını takip ederek. Ondan sonra bir haritalandırma çıkardım Ahmetciğim. Demin senin dediğin gibi nerelerde etkili fotoğraf çekebilirim. Ee, biliyorsun alan derinliği önemli. Mimari çekim özelliklerini terazilemek önemli. Bunları bir tek tek not aldım. Evet, hava koşulunu bekledikten sonra, okeyledikten sonra çıkıp çekmeye başladım.
Ee, madem buradan devam ediyoruz, şeyi sormak istiyorum. Şimdi fotoğraflara baktığımızda bir gri bir hava var daha çok. Bunu anladığım kadarıyla özellikle seçtiniz. Bir de e, fotoğrafları kaç milimle ve nasıl bir makineyle çektiniz?
Şimdi tabii gri hava, gri bina, e, bu kitabın e, şeylerinden bir tanesi, özelliklerinden bir tanesi. Biraz daha böyle bir baskı e, hevesi, hissiyatı çok istedim. Ve evet, çok güzel e, yakaladın. kırk ve elli milimle çektim ki sadece ayak bastığım yerler hiçbir şekilde bir manipülasyon, deformasyon yok. Bir, dolayısıyla bu projenin bir kanıt, bir belge olması için efendim
Neden kırk ve elli milimetre? Onun da niye kırk ve elli milimetre? Onu da açarsanız.
kırk ve elli milim biliyorsun insan gözüne eşdeğer bir lens. Ee, bulunduğun yerden o lensleri taktığın zaman biz ne görüyorsak onu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir kanıt, bir belge. Ee, bu kitapta olması gerektiğini düşündüm. O şekilde devam ettim.
E, projeye ne kadar süre çalıştınız?
Toplam beş sene sürdü.
E, peki bu süre zarfında e, nelerle karşılaştınız? İşte insanların tepkileri, demin biraz değindiniz ama böyle daha böyle radikal tepkiler dışarıdan, insanlar.
Tabii tabii. Ya mesela e, buluşmamızdan önce sana bahsettim. Mesela Dursunköy tarafı böyle bir fotoğraflarda revizyon, revize, fotoğraflarda revizeye gitmek zorunda kaldım. Ee, bir altı ay önce gittiğim yerlerin altı ay sonra bambaşka bir şekilde bir inşaat yapılanmasının yoğun olduğu yerlerde gördüm. Tabii oralarda böyle bir çekmeye başladıktan sonra biliyorsun yeni yerlerde e, şeyler çoktu, güvenlik görevlileri vesaire hemen geliyorlar. Sana bir şeylik, olumsuzlukla yaklaştılar. Niye çekiyorsun, ne yaptın, nereden geliyorsun falan filan. E, bunun tam tersi var. Güzel insanlarla da tanıştım tabii, bazı e, çok eski mahalleci insanlarla. Onlar da bir şaşkınlık içerisindeler. E, tabii böyle bir kentsel dönüşüme girecekler. Soru işaretleri var falan. Bakalım ne olacak.
Peki dönüşüme girmek istemeyenle karşılaştınız mı hiç?
Dönüşüme girmek istemeyenlerle konuştuğumuzda daha önce biliyorsun ben de e, belediyelere danışmanlık verdim, fotoğraf hizmeti. O zamanlarda da bir sevgili belediye başkanlarımızla dolaşırken e, konuşuyorduk e, ikameti olan insanlarla. E, dedikleri şu, ya benim bu evde hatıram var, işte Allah rahmet eylesin eşim var, o var, bu var falan filan, ayrılmak istemiyorlar tabii haliyle.
Aslında insanlar dönüşmek istiyor ama manevi bağlardan dolayı.
Bir manevi bir bağ var. Evet, evet, evet. Ama bir de biliyorsun şimdi dört katlı yıkılacak, bir anda sekiz katlı ev olacak. İşte böyle kaybolan, demin bahsettiğim gibi komşucuk ilişkileri var, mahallecilik ilişkileri var. İstedikleri bir şey değil ama bir yandan da tabii çok eskiden beri yapılmış olan binalar, Allah korusun toplumsal afete karşı sağlam binaların da olması gerekiyor.
Peki siz bir şekilde bu kentsel dönüşüme bir karşı bir tavır sergiliyorsunuz aslında baktığımızda. Dikey yapılaşmanın insanlar için nasıl diyeyim daha böyle olumsuz örnek olabildiğini düşünüyorsunuz. Ve burada şeye gelmek istiyorum. Sizin komşuluk ilişkileriniz nasıl?
Şimdi e, tabii böyle bir dikey yapılaşmalarda biliyorsun bir e, televizyon ekranı gibi bakıyorsun. E, kim geldi, kim gitti, içeriye buyur ediyorsun, etmiyorsun. Asansörde bir gördüğünü bir daha görmüyorsun. Mesela çok mesela bizim ev on sekiz katlı ki alçak kalıyor artık, kırk katlı, kırk iki katlı evler var biliyorsun. Asansöre basıyorsun, bir giriyor, bir gördüğünü bir daha görmüyorsun. Ee, diğer taraftan tabii böyle bir tel çitle çocukların oynama alanlarını da biliyorsun artık şey yaptık, kısırlaştırdık. Ee, komşuluk ilişkilerinde karşımızda bir mühendis bir hanımefendi var. Ee, Çorlu'ya gidip geliyor. Daha öncesinde kent merkezinde yaşamış. Ee, tabii biliyorsun bu sanayi çeperleri de genişledi. Demin bahsettiğim gibi Kocaeli bir taraftan gelirken Tekirdağ Çorlu'ya doğru da diğer taraftan genişlediğini görüyoruz. Ee, o hanımefendinin eşiyle beraber e, her sabah, evet çok erken bir saatte, mühendis biliyorsun fabrikaya erken gider.
Dolayısıyla onlarla böyle bir komşuluk ilişkilerimiz var. Ama inan yani e, bizim sitede şu anda iki bin yüz kişi kalıyor. yedi yüz tane hane var. üçten çarpsan hadi çocukları falan saymıyorum yani. Herkeste bir çocuk olduğunu hesaplasan iki bin yüz kişi yapar sevgili Ahmetciğim. Hangi birini nasıl tanıyacağım?
Evet. Ee, peki bu süreçte sizi en çok etkileyen ne oldu? Yani e, çekim sürecinde gördüklerinizden en çok etkilendiğiniz yer de diyebiliriz aslında.
Şimdi bu çocukluğum Ataköy. dokuzuncu kısım bahsetmiştim. İlk göç ettiğim e, mekan. Tabii ki o Ataköy'deki sahil evleri inanılmaz bir travma yaptı bende. Yani ki oraya biz çok çok eskiden eski Türk filmlerini izleyenler bilirler. Orada bir Ataköy plajı vardı. Yani böyle sayfiye yeridir İstanbul'un. Gelirlerle böyle trenlerle vesairelerle otobüslerle. Ki ben de mesela şu andaki sevgili Ahmetciğim Polat Otel'de eskiden Yeşilköy'de Mokamp vardı. E, Mokamp'ın oradan bizler denize giriyorduk. Düşün. Yani dolayısıyla inanılmaz e, bir travma, o kadar yüksek.
Bugün para verseler girmezsiniz oradan herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki çok kötü.
<laughs>
Ya benim için e, ya kabul edilebilir şeyler değil.
Peki bu yapılaşma e, İstanbul ve çevresini nasıl değiştirdiğini gördünüz? Yani sizce nasıl değiştiriyor? Mesela İstanbul dediğimizde şimdi bir tarihi yarımada var. Ve dışarıya doğru da açılan bir İstanbul. E, o dışarıdaki yapılaşma e, ya e, daha çok inceleyen biri olarak baktığınızda e, içeriği ve dışarıyı nasıl etkiliyor? Çevreyi nasıl değiştiriyor?
Şimdi gene Ataköy üzerinden bir örnek vereyim. Bir, e, tabii ki ilk kent yerleşimlerinde gecekondulaşma var biliyorsun. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, bir sanayileşme, doğudan bir göç almış İstanbul. Tabii ki ilk yapılan gecekondulaşmalar biliyorsun Seyrantepe civarında olan yerler. E, oradaki insanlar biliyorsun imar aflarıyla beraber bir varoş stilinde katlı apartmanlara, niteliksiz katlı apartmanlara çıkıyorlar. E, varoş apartmanlar var. Varoş apartmanlarla beraber eski kent merkezdeki senin dediğin insanlar çeperlere doğru da taşınmaya başlıyorlar. Kent içindeki değişimlerden dolayı. Ee, tabii buna en güzel örnek gene bir Ataköy dokuzuncu kısmı verebiliriz. Yani çünkü ilk kurulduğu zaman yüksek gelirli ailelerin e, taşındığı yerler ki, ki tam karşısında hala ben aynı olduğunu düşünüyorum bir Şirinevler Köprüsü var. Çok keskin bir çizgi değil mi?
Duruyor.
<laughs> Metrobüs köprüsü. E yani bizim zamanımızda çok daha keskin sevgili Ahmetciğim. Yani dar gelirli ve yüksek gelirli inanılmaz bıçak gibi kesen bir şey. E, yani bu, bu tip şeyleri çok yaşamaya başladık. Ee, özellikle Fikirtepe'yi sizin bu tarafa gelip çekim yaptığım zaman yani o yüksek katlı apartmanların arasında böyle hala üç neslin yaşadığı İşte nine, babaanne, anne, teyzelerin yaşadığı evlerin durduğunu görüyorum. E, onlar da zamanla gidecek gibi gözüküyor.
E, fotoğrafları hangi bölgelerde çektiniz daha çok? Semt olarak?
Fotoğrafları yaklaşık olarak e, Mimaroba'dan başladım diyebilirim en doğu tarafından. Kuzeyde de Terkos Gölü'nün oraya kadar çıktım, Karadeniz kıyısına kadar. E, bu tarafa doğru geldiğimizde Avrupa yakası için konuşuyorum. E, Ayaz Ağa yeniden bir yapılanıyor. E, inanılmaz hızlı bir derecede. Aşağıda da böyle bir Zeytinburnu, Fişekhane tarafları biliyorsun. Oralarda da eski Sümerbank fabrikasının yerine bile biliyorsun e, yeni şeyler, apartmanlar yaptılar. Asya yakasında da Fikirtepe inanılmaz. Avrasya Tüneli'nden çıkar çıkmaz sağda hemen. Orayı fotoğrafladım. Bir de Ataşehir'i fotoğrafladım. E, sonu yok. Yani bu çektiğim fotoğraflara sohbetimizden önce sana gene bahsettim. Yani çek, e, sabah, hatta bu sabah eşime gösterdim. Yani çekmiş olduğum yerin bir yana, bir, ya böyle bir iki ay içerisinde müthiş değişime uğradığını gördüm. Sonu yok. İnşallah bunun devamını getirecek arkadaşlarımız çıkarlar.
İnşallah. Ee, peki bu kitap sürecinde kimlerden destek aldınız? Kimler size yardımcı oldu? Biraz da daha sonrasında da ben şeyden şeyi soracağım. Ee, kitabınızın biraz künyesinden bahseder misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi pandemi döneminde yeniden okumalardan sonra bu projenin bir editöre ihtiyacı var. Belgesel fotoğraf üzerinde bu, bu kesinlikle tartışmasız bir kural. Dolayısıyla amcam biliyorsun, sevgili hocam, ustam Haluk Çobanoğlu'na danıştım. Kendisi gel, kendisi ile beraber bizim coğrafyada bir gezi yaptıktan, keşif gezisi yaptıktan sonra bu projenin olabileceğine karar verdik ve devam ettik. Ee, sevgili Haluk Hocam bu projenin editörü. Ardan Ergüven, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden değerli bir hocam. O kitap tasarımında çok yardımcı oldu. Ve Bülent Batuman Hocam Bilkent Üniversitesi'nden, e, o da bu fotoğraflarıma ön söz yazısıyla destek oldu kitapta.
E peki insanlardan nasıl tepkiler aldınız? Kitap çıktıktan sonra.
Çok değişik.
Çünkü öğrencileriniz de var sizin.
E, tabii öğrencilerim var, sizin gibi e, çok değerli arkadaşlarım var, çok yakın. E, ailem var, çevreden yeni tanıştığım insanlar var. Yani ilk söyledikleri şey, hocam biz zaten hayat zor, ekonomi zor, hayatı idame etmeye çalışıyoruz. Efendime söylüyorum işte metrobüsle gidip geliyoruz, görmüyoruz. Keza biliyorsun dün çok sevimsiz bir kaza yaşadık. Ya metrobüs sevgili Ahmetciğim zaten e, eski çeperlere birleştirilen dolmuşların yerine gelen bir şey.
Evet.
Artık Beylikdüzü, Esenyurt biliyorsun, Mimaroba, Hofi, gerçi o taraflara gitmedi ama yani sonuçta bir metro, e, dolmuşun yerini aldı metrobüs.
Evet.
E, tabii işte hocam giriyoruz, bakmıyoruz, iş, ekonomi, çocuk bakıyoruz, iş kötü, e, o kötü, bu kötü derken sizin çektiğiniz fotoğraflarda şunu gördük, kafamızı kaldırıp hiç bakmamışız.
Büyük de olmuş.
Yani inanılmaz değişim olmuş. Bir başka kişiler de arkadaşlarımız, dostlarımız, hocam körelmişiz ya diyorlar mesela. Ya hep gri binalar, hep aynı binalara bakmak, değil mi? Çok güzel bir, ben inanılmaz beğendim. Ee, bu tip şeyler, cümlelerle e, destekliyorlar.
Ben öğrencilerinizin de bu kitapla motive olacağına inanıyorum.
Proje. Tabii ki, tabii ki. Yani hepsine çok selam olsun buradan. Hepsini çok seviyorum. Yani inşallah e, bu tip projelerde kendilerini görmek istiyorum.
E peki şeye tekrar kitaba dönecek olursak e, içeriğine, bu çektiğiniz binalardaki e, oturan insanlarla, o değişime uğramış, kentsel dönüşüme uğramış insanlarla hiç oturup sohbet etme, işte onlarla görüşme imkanınız oldu mu?
Ayazma'da çoban bir abimizle karşılaştım sevgili Ahmetciğim. Ee, oranın yerlisi. Tabii hemen sınırında çok yüksek dikey binalar var. Kendisi uzun yıllardır orada çobanlık yapıyormuş. Hatta böyle arkadaki kendi yaşadığı evleri gö- gecekonduyla varoş arasındaki evlerde. İşte hala kızı var, amcaoğlu var, o var falan. Maşallah tüm aile orada kalıyor. Ya çok büyük bir şaşkınlık içerisinde. Yani bu kadar küçük evlere bu kadar deli meblağlarla nasıl oturulduğu, nasıl bu kadar hızlı yıkım olduğunu. Bir de böyle bir, o kadar kendinden bile bir vaziyette konuştuk ki, sohbet ettik ki inanılmaz. Ya benim için en güzel sohbetlerden bir tanesi diyebilirim.
Günümüzde biliyoruz ki e, kitap çıkartmak çok maliyetli. Bir yandan da sorulara bakıyorum da hocam.
Tamam, tamam, tamam.
E, kitap çıkartmak maliyetli. Özellikle fotoğraf kitabı çıkartmak bunun üzerine çok daha büyük büyük bindiriyor. Çünkü belli bir e, sayfa yapısı olması lazım. İşte belli bir kalitede basılması lazım. İşte ona göre de fiyatları yükseliyor. E, peki bunu nasıl başardınız? E, yani nereden geliyor bu kitabın aslında yaptırma fikri?
Ya bu, bu, bu tip dikey yapılaşmalar benim peşim bırakmadı. Dolayısıyla böyle bir e, ve her geçen günde biliyorsun bu ülkede e, çok hızlı bir inşaat furyası var. Bir ekonomi stilinde deniliyor. Dolayısıyla böyle bir kanıt, bir belge bırakmak istedim ve okuduklarımla, şeylerle, gördüklerimle. E, evet, çok maliyetli bir kitap. Hatta her geçen gün daha da e, meblağlar artmaya başladı bir kitap üretmek adına. E, işte bunları toparladığımızda ben bunu bir yapmalıyım artık dedim ve beş sene süre içerisinden sonra, beş sene içinde, beş sene geçtikten sonra bu kitabı e, sonlandırdım. Betonlaşmanın bir üstü artık iklim değişikliğine doğru gidiyoruz. Biliyorsun, gördüğün gibi hepimiz görüyoruz, ediyoruz. Ani ısı değişiklikleri, yani bir yağmur yağıyor, inanılmaz. Çok soğuk oluyor. Efendime söyleyeyim, e, onun dışında seller biliyorsun. E, ama bu iklim değişikliğinden önce, yani bu kitabı yapma en büyük sebebim, toparlamam gerekirse, e, toplumsal afetlere karşı maalesef hazırlıksız sevgili Ahmetciğim. Bu çok acı bir gerçek. E, biliyorsun işte çok e, geçtiğimiz ay ufak bir deprem yaşadık. Onda bile böyle bir tedirgin olduk. Hala toplanma yerlerinin akıbetini tartışıyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani nerede toplanır falan.
Toplanma yerleri şantiye olmuş durumda aslında.
Yani, yani dolayısıyla bu kitabı yapmak Benim için çok bir görev gibi bir şeydi travmayla beraber. Ee, inşallah bir işaret fişeği olur bundan sonrakiler için.
İnşallah.
İnşallah bir toplumsal bir farkındalık olur.
Sergi peki?
Bir bireyler olarak soru cevaplar şeklinde en ufaktan da olsa bir şeylerin değişmesine şahit oluruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Sergi planı.
Sergi düşünüyorum, evet, sonbaharda. Ee, şimdi yaza giriyoruz. Sonbaharda üniversiteler açıldıktan sonra.
Sizi Zonguldak'a da götürelim sergiye.
İnşallah çok sevinirim. Şahane olur.
Yani davetlimiz olarak bekleriz.
Şahane olur.
Ee, peki kitabı bugün e, son sorum aslında. E, kitabı almak isteyenler nasıl temin edebilir? Nereden temin edebilir?
En başta benimle iletişime geçebilirler. Ee, biliyorsun öğrencilerim bile artık her, her dakika, her zaman benimle e, iletişime rahatlıkla geçebiliyorlar. Beni tanımayanlar kolaylıkla beni bulabilirler. Uğur alt çizgi Çobanoğlu Instagram hesabım var.
Hı hı.
Oradan iletişime geçebilirler. Shopier'de Profitopolis yazdığınız zaman zaten kitap karşınıza çıkıyor. Ee, evet, evet.
Kitap yurdunda gördüm ben dün akşam.
Orada var. D N R'da var. Oralarda da geldi.
Espas'ta var galiba.
Ee, bir de tabii Espas Yayınları biliyorsun. Ee, Hüseyin Yılmaz Ustam, e, kitabın yayıncısı. Ona da ulaşıp Espas Yayınlarından da sipariş verebilirler.
Çok teşekkür ederiz. Elinize, emeğinize, gözünüze sağlık.
Ben teşekkür ediyorum sohbet için. Çok sağ ol Ahmetciğim.
Ee, işte bundan, e, bundan sonraki artık konumuzda da bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah.